Herkese merhaba. Gürgençler Bilişim'den Emre ben. Bugün sizlere iPhone'daki erişebilirlik özellikleri hakkında bilgi vereceğim. Erişebilirlik özellikleri görme, işitme, konuşma engeli olan ya da fiziksel ve motor becerileri sınırlı kişilerin iPhone'larını kullanabilmelerine yardımcı olur. Örneğin işitme engelli birisi işitme cihazlarını iPhone'una bağlayabilir. Konuşma engeli olan bir kimse FaceTime ile işaret dilini kullanarak görüşmeler yapabilir. Ya da dokunma, devimsel becerisi kısıtlı kimseler anahtarla denetim ile iPhone'larını kontrol edebilir. Her Apple ürünü en başından itibaren herkes için erişebilirlik sunacak şekilde tasarlanmıştır. Gürgençler Bilişim olarak biz de Apple ürünlerindeki erişebilirlik özellikleri hakkında sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki hepimiz aslında bir engelli adayıyız. Şimdi iPhone'daki erişebilirlik özelliklerine gelin birlikte bakalım. VoiceOver. VoiceOver, iPhone'unuzun ekranında neler olduğunu size söylüyor. Sadece dinleyerek iPhone'unuzu kullanabilirsiniz.
Kamera modu, fotoğraf, portre, sıfır kişi, derinlik efekti etkin. Resim çek, düğme. Resim çek, düğme.
VoiceOver özelliğini aktif etmek için ana ekrandaki ayarlar bölümüne girin. Erişebilirlik sekmesine tıklayın. Görme bölümündeki VoiceOver'ı seçin. Ya da Siri'ye VoiceOver'ı aç veya VoiceOver'ı kapat diyebilirsiniz. Büyütme. Görme yetisi az olan kişiler bu özellik sayesinde iPhone'larının ekranını büyütebilir. Ekranın tamamını büyütebilir veya büyüklüğü değiştirilebilen bir büyüteçle ekranın yalnızca bir bölümünü büyütebilirsiniz. Büyütme özelliğini aktif etmek için ana ekrandaki ayarlar bölümüne girin. Erişebilirlik sekmesine tıklayın. Görme bölümündeki büyütmeyi seçin. Daha sonra bu ayarı açın. Büyüteç. iPhone'daki büyüteç ile yakındaki nesneleri büyütebilirsiniz.
Büyüteç özelliğini aktif etmek için ana ekrandaki ayarlar bölümüne girin, erişebilirlik sekmesine tıklayın. Büyüteci seçin, daha sonra bu ayarı aktif edin. Seslendirilen içerik. VoiceOver kapatılsa bile seçilen metni veya ekranın tamamının seslendirilmesini sağlayabilirsiniz.
Kamera portre ışıklandırma artık her bir stüdyo ışığı efektinin yoğunluğunu sanal olarak ayarlamanıza imkan verir.
Seslendirilen içerik özelliğini aktif etmek için ana ekrandaki ayarlar bölümüne girin. Erişebilirlik sekmesine tıklayın. Görme bölümündeki seslendirileni seçin. Daha sonra ekranı seslendir seçeneğini aktif edin. Ekran ve metin puntosu. iPhone farklı renk körlüğü biçimleri veya diğer görme bozuklukları için geliştirilen ve renkleri tersine çevirmenize, gri tonlamayı etkinleştirmenize veya çeşitli renk filtreleri arasından seçim yapmanıza olanak veren özellikler içeriyor. Genel bir ön ayarı seçerek veya renk tonunu ve özünü istediğiniz gibi düzenleyerek ekran ayarını kendiniz için en uygun hale getirebiliyorsunuz. Dokunma. Dokunmatik ekranı kullanmayla ilgili sorun yaşıyorsanız ekranın dokunmalara yanıt verme şeklini değiştirebilirsiniz. Bunun için dokunma kolaylıklarını aktif etmeniz yeterli. Ekranın üst kısmına erişmekte zorluk çekiyorsanız ulaşılabilirlik özelliğini aktif ederek ekranın üst bölümüne kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Assistive Touch. Assistive Touch, multi-touch ekranı fiziksel ihtiyaçlarınıza göre uyarlamanıza imkan veriyor. Kendi hareketlerinizi oluşturabiliyor ve hatta Assistive Touch menüsünün düzenini kişiselleştirebiliyorsunuz. Dokunma özelliklerini aktif etmek için ana ekrandaki ayarlar bölümüne girin. Daha sonra dördüncü ünitedeki erişebilirlik sekmesine tıklayın. Fiziksel ve devimsel bölümdeki dokunmayı seçin. Daha sonra buradan aktif etmek istediğiniz özelliği etkinleştirebilirsiniz. Anahtarla denetim. Anahtarla denetim, uyarlanabilir bir aksesuar yoluyla ekranda etkinleştirilebilecek öğeleri sırayla vurgulayarak iPhone'unuzu kullanmanızı sağlar. iPhone'un ekranını, kamerayı ya da harici bir anahtarı kullanarak iPhone'unuzu kontrol edebilirsiniz.
Anahtarla denetimi aktif etmek için Ayarlar bölümüne girin. Erişebilirlik sekmesine tıklayın, anahtarla denetimi seçin ve ayarı aktif edin. İşitme cihazları. İşitme cihazlarınızı iPhone ile eşleştirerek eşleştirilmiş işitme cihazının özelliklerine ve ayarlarına hızla erişebilirsiniz. Bugün sizlere iPhone'da erişebilirlikle ilgili birkaç özellikten bahsettim. Tüm bu erişebilirlik özelliklerinin detaylarını diğer videolardan izleyebilirsiniz.